Söylesene, anlatsana, konuşsana. Hani çok iyi siyaset yapıyorsunuz ya. Çok iyi politika yapıyorsunuz ya. Ülkeyi de mükemmel yönetiyorsunuz ya. Söylesenize. Bursa, Kahramanmaraş, Karabük, Uşak, Mersin, Sakarya, Eskişehir, Afyon, Manisa, İzmir. Buralar yanarken sen neredeydin he? Hani ayrışmıyordunuz? Hani tek devlettiniz? Hani siz Türkiye'ydiniz? Hani siz tektiniz? Hani siz ayrışmazdınız? Hani siz ayrı değildiniz? Hani siz ayrım yapmazdınız? Hani siz devlettiniz? Hani nerede devlet? Göremiyorum. Hani nerede? Bütün ormanlarım yanıyor. Bütün Türkiye'nin çeyreği yanıyor. Daha ne, daha ne, daha ne olması gerekiyor? Daha ne kadar batırman gerekiyor? Daha ne kadar sömürmen gerekiyor? Daha ne kadar fazla batırman gerekli? Söyle bakalım, söyle. Söyleyemezsin zaten. Yaparsın kendi kitlene siyaset, muhalifler de öyle. Muhalifler de öyle. İktidardakiler de. Hepsi de aynı kafada. Yönetenlerin hepsi aynı kafada. Biri o partiyi yönetir, biri o partiyi yönetir. Biri başta olur, biri de muhalif olur, birileri de muhalif olur. Hiçbiri de bir sikime yaramaz. Sadece ne yaparlar? Konuşurlar. İşe yararlar mı? Yaramazlar. Tek bildikleri konuşmak. Tek bildikleri palavra. Tek bildikleri oyun çevirmek. Tek bildikleri bir arkadan nasıl dolanırım da vururum arkamdan milletimi. Tek düşündükleri bu. Nasıl bıçaklarım seni? Nasıl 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 vururum seni? Daha ne kadar, daha ne kadar dibe doğru seni sürüklerim seni. Daha ne kadar? Daha ne kadar bunu başarabilirim? Bütün sözlerim içimden geliyor. Ama sen belki diyebilirsin bu prim. Tabii ülke bu kadar yansın. Ben de prim yapayım. Bu kadar gerizekalı olayım değil mi? Bir de para, para için bunu yapayım değil mi? Sikeyim sizin paranızı, tamam mı? Ülke batarken para isteyin siz. Siz para arayın, para isteyin, para kazanın. Siz bunu yapın ya. Siz bunu yapın ya. Siz bunun peşinde koşun ha. Bütün sözlerim siyasetçilere, politikacılara. Siz bunun peşinde koşun. Haberciler, sunucular, spikerler. Siz bunun peşinde koşun. Tek peşinde koştuğunuz şey zaten para. Bir de ün. Başka bir sikime de yaramazsınız şu ana kadar. Bir baktım ki bir sikime yaramış mısınız? Teker teker açtım hepinizin profilini. Aa, bakıyorum ki yıllardır hep aynı. Hep aynı durumlar, hep aynı konuşmalar, hep aynı hikayeler, hep aynı gönderiler, hep aynı düşünceler. Bütün o bültenlerde hep aynı, hep aynı fikirler. Acaba niye? Acaba niye? Acaba niye? Sorgulamak lazım.